Herkese merhabalar. Bugün sizlerle efsane bir baton kek yapacağız. Hadi gelin tarifimize geçelim. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya, iki yumurta, otuz gram kakao, iki yüz mililitre, iki yüz gram şeker, yüz yirmi mililitre süt, sekiz yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı limon suyumuz var. Bir de, e, yüz altmış gram unumuz var. Şimdi ilk önce sekiz yemek kaşığı tereyağımızı kabımızın içerisine alıyoruz ve şekerimizi ilave ediyoruz. Şimdi kremamsı bir hal alana kadar iyice çırpacağız. Burada böyle kremamsı bir kıvam alması gerekiyor. yedi sekiz dakika çırptık. Şimdi böyle gördüğünüz gibi kremamsı bir hal oldu. Çok güzel oldu. Şimdi içerisine iki adet yumurtamızı teker teker ekleyerek çırpacağız. bir adet yumurtamızı ekliyoruz. Ve mayonez kıvamına yakın bir kıvam olacak. Çok yani fazla yakın olmayan bir kıvam olacak. İyicene çırpıyoruz. Şimdi iki, iyicene çırptık. Gördüğünüz gibi ikinci yumurtamızı da ekliyoruz. İkinci yumurtayı ekleyince böyle tam bir mayonez kıvamı gibi olacak. Yine ekledik ve mayonez kıvamına gelene kadar çırpıyoruz yine beş altı dakika filan. İyicene çırpalım. Çırpmak çok önemli. Ne kadar çırparsanız o kadar güzel olur. Keki de kabartıyor çırpmak. Şimdi gördüğünüz gibi beyaz bir kıvam aldı. Kremamsı bir kıvam, mayonez kıvamına benzeyen bir kıvam aldı. Şimdi sütümüz var yüz yirmi mililitre. İçerisine iki yemek kaşığı limon suyu ekliyoruz. Birazcık böyle karıştıralım. Şimdi sütlü limon suyu karışımımızı diğer kek karışımımıza ekliyoruz. Miksere gerek yok, çırpıcıyla çırpabilirsiniz. Ee, bu benim kullandığım alet çok iyi oluyor. Bunu da alabilirsiniz. Çok da ucuz. Şimdi iyicene pürüz kalmayıncaya kadar çırptım. Şimdi katı malzemelerimi ekliyorum. Bir paket kabartma tozu ve bir paket vanilya, otuz gram kakao, yüz, yüz altmış gram unu ekliyorum. Böyle bir buçuk su bardağına denk geliyor. Şimdi yine çırpıcımla iyicene karıştırıyorum. Dediğim gibi miksere gerek yok. Böyle çırpıcıyla yapabilirsiniz hemen. Şimdi iyicene yaptık. Karışımımız, kek karışımımız hazır. Borcamımızı tere-, tereyağımızla yağlıyoruz iyicene. Margarin de kullanabilirsiniz bu aşamada. Ama her yerine yağlamanız gerekiyor. İyice yağladık. Şimdi kek karışımımızı ekleyebiliriz içerisine.
Her tarafına gelecek şekilde ekliyoruz. Eğer baton kek kalıbınız varsa baton kek kalıbında yapabilirsiniz. Yoksa da hiç sorun değil, borcamda da oluyor. Ee, şimdi kekimi yüz yetmiş beş derecede ısıtılmış fırınımda kırk beş dakika fanlı olarak pişiriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel görünüyor. Böyle yumuşacık, tadı da efsane. Ben birazcık baktım. Gerçekten çok güzel. Ee, kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi size kıvamını göstereceğim biraz. Gördüğünüz gibi hemen kesiliyor. Oda sıcaklığına geldi bu arada. Oda sıcaklığına gelmeden kesmeyin. Evet, ben böyle portakalla bademle süsledim. Eğer siz isterseniz içerisine vişne de koyabilirsiniz keki pişirmeden önce. Gerçekten çok lezzetli oluyor. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Böyle kıvamını göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi yumuşacık bir kek kıvamı. Ee, üzerine fındık, ceviz falan da koyabilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Ben videomun sonuna geliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sizleri seviyorum.